Tarık Demirkan adım.
E, İ G D ile ilgili nasıl bir geçmişiniz var?
Ben İ G D'nin e, başkanıyım o dönem. E, işte dört, yet, yetmiş altıdan sonraki iki yıl içinde e, kurucu başkan ve e, yetmiş sekizde de yurt dışına çıktım.
Hangi yıllar arası? Yurt dışında ne kadar kaldınız?
Yani pratikte hala orada yaşıyorum. Pratikte hala orada yaşıyorum.
E, bu gece sizin için ne ifade ediyor?
Macaristan'da yaşıyorum.
Duygularınızı paylaşır mısınız bizimle? Mikrofonu yakın tutarsak gürültüler.
Valla bu gece için e, ne, ne, nasıl, nasıl söyleyebilirim size? Bizim için çok önemliydi o aradan e, geçen e, dört yıl. Benim İzmir'deki hayatım dört yıldır, üniversite yıllarım. Dört yıl boyunca İzmir'de yaşadım. İzmir e, bize şahsiyet kazandıran, e, e, dünya dünyaya bakışımızı e, yönlendiren bir dört yıldı o yıl. Ama yani işte gördüğünüz gibi o, o, o yıllar unutulmuyor. Buradaki insanlar hepsi kırk yıl sonra bile bir araya geliyorlar, birbirlerini arıyorlar. Oysa dünyalar değişti, dünyalar yıkıldı, duvarlar yıkıldı. E, ama dostluklar devam ediyor. E, demek ki herkese derin izler bırakmış.
Ben bir arkadaşımı buraya davet etmek istiyorum. Kendisi çok zor şartlara rağmen çok iyi bir eğitim alıp ekonomi doktoru oldu, yazar oldu, gazeteci oldu. O kadar çok işler yaptı ki e, birçoğunuz biliyorsunuz neler yaptığını, ama o her zaman bizim İ G D İzmir Şube Başkanımız da Tarık Demirkan'ı ben buraya bizlerle duygularını paylaşması için, kendi duygularını ve bizim duygularımızı paylaşması için davet ediyorum.
Merhaba. Önce bir şiir okumak istiyorum size. Seni ben mi yarattım, yoksa yokluğun mu var etti beni?
Kurşun gibi ağırdı geceler. Ruhumuzun derinliklerinde ise bahar dalı tazeliğinde bir cümbüş. Kimse anlamazdı sevincimizin nedenini. Bir kuş çırpıntısı kadar hafif, bir yaz yağmuru kadar bereketli. Hayatın yükü taşınmazdı oysa ağırdı. Yine de haylaz bir göz kırpmaydı varoluşun payına düşen bizden. Tayfalar gibiydik bilinmez denizlere cüretle yelken açan. Emindik çünkü şarabi yelkenlerimizi dolduracaktı gücüne pranga vuracağımız rüzgar. Bizimdi dünya ya da biz onun. Sonuçta hepsi aynı kapıya çıkacaktı. Ben mi yaratmıştım o sıra seni, yoksa yokluğum mu var etmişti beni? Böyle bir bilinmezin dehşetli patika yollarından tırmanmıştık zirveye. Varoluşun ince anlamıydık düşlerimizle birlikte. Güzel yüzlü, cesur yürekli kardeşlerim. Narin vücutlarımızla, keskin bakışlı güzel gözlerimizle, kızlı erkekli İstanbul'un, İzmir'in, İstanbul'da da vardı tabii ama bizim için önemli olan İzmir'di. İzmir'in sokaklarını, caddelerini, atölyelerini, üniversitelerini, liselerini şenlik yerine çevirmemizin üzerinden tam kırk yıl geçti. kırk yıl bir ömür. Burada e, sizlere bakıyorum, sizler bana bakıyorsunuz, herkes birbirine bakıyor. Gözlerde ince anlamlar çıkarmaya çalışıyoruz. Ama kırk yıl orada gerimizde duruyor işte. kırk yıl izini bırakarak bizim gibi hayat sürdüren insanların yüzünde, bedeninde, aklında, zihninde e, o izleri bırakmış. Biz de o izleri keşfetmeye çalışıyoruz. Birbirimizi teselli de etmeye çalışıyoruz bu arada. Ama sonuçta kırk yıl geçirdik. kırk yıl bir ömür. Bir tarih. Ama tarih bizden bahsetmiyor. Tarih bizden kayıp kuşak olarak bahsediyor. Çünkü biz o kavgayı kaybettik. Ve tarihi galipler yazıyor. Biz o kavgayı kaybettik ama onlar kazandı ama haklı olan bizdik. Kayıp kuşak mıydık aslında? Hayır.
Görünen o, yani Türkiye tarihine baktığınızda bu aradan geçen kırk yılın ardından bizler bir döneme damgasını vuran, bir döneme imzasını atan, bir dönemde Türkiye'nin geleceğini belirlemeye aday, namzet bir kuşak olarak ortaya çıkan bizler bugün suskunuz, buralardayız. Türkiye'nin resmi tarihinde elbette yokuz. Dediğim gibi tarihi galipler yazıyor, biz yazmadık ama biz kayıp kuşak değildik. Biz bir döneme imzasını atan insanlar olarak bir döneme kırk yıl önce burada bir araya gelmemizin nedeni olan İ G D'yi kuran insanlar olarak evet, önemli bir şeye imza attık, önemli bir döneme imza attık ama aslına bakarsanız bu gece kutladığımız e, bu İ G D'nin kırkıncı yıl dönümü bizim için aslında bir milat değil. Biz geçmişten geleceğe uzanan o büyük zincirin bir halkası olmaya namzettik. Biz geçmişten geleceğe ateşi taşımaya namzettik. Biz geçmişten geleceğe umutları azaltmamaya, umutları yok etmemeye namzettik ve ben bunun doğru olduğunu, bunu yaptığımızı düşünüyorum. Bizim öykümüz kırk yıl önce aslında, bizim öykümüz burada İzmir'de kırk yıl önce İ G D'nin kurulmasıyla başlamadı. Bilenler bilir, daha önce burada G S B vardı, Genç Sosyalistler Birliği vardı, bu bölgede Öncü Hareketi vardı, bu bölgede bizim sendikalarımız, bizim derneklerimiz, bizim semt derneklerimiz vardı. Yani bu bölgede biz vardık. Biz bir kuşağı, bir kuşak olarak o dönemin en iyi değerlerini alıp geleceğe bağlamaya çalıştık. Yani biz aslında bize düşen görevi o dönem hakkıyla yerine getirdik. Salihli'nin tütün işçilerinin, Söke'nin pamuk işçilerinin çığlıklarını, arzularını alıp bir Mayıs meydanlarına taşıdık. Biz üniversitelerde, liselerde gençliğin demokratik taleplerini yükselttik, bu umutları yaşatmaya çalıştık. Ve biz o dönemde, en karanlık dönemde, biraz önce gösteride, sağ gösteride izledik, en karanlık dönemde, canımızı ortaya koyduğumuz bir dönemde Türkiye'deki sosyalist Türkiye umudunu yaşatmaya çalıştık. Ve ben inanıyorum ki bunu yaşattık. Tarih bizden bahsetmese de, tarih bizi suskunlukla geçirse de, tarih bizi parantezler içine alarak yok etmeye çalışsa da biz O biraz önce söylediğim geçmişten gelen ateşi geleceğe taşımak gibi bir işi yerine getirdik. Bunun bütün azabıyla birlikte, bunun bütün üzüntüleriyle birlikte, bunun bütün gözyaşlarıyla birlikte. Acılar çeken bir kuşaktır bizim kuşağımız ama bu acılara değdiğini düşünüyorum ki biz gene bugün buradayız. Bu kırkıncı yıl dönümünde şaka gibi bir şey, geride kalan kırk yıldan bahsediyoruz. kırkıncı yıl dönümünde işte yüzlerce kişi buradayız, bir aradayız. İnsanların kendi özgür iradeleri, iradeleriyle birbirlerini arayarak, birbirlerine kalplerini açarak, birbirlerinin kalplerine dokunmaya fırsat vererek bir araya geldikleri bir toplantı bu. Demek ki nasıl bir hayat yaşanmış ki o birkaç yıl içinde, nedir yani yetmişli yılların ortalarından seksene kadar geçen bir dönemden bahsediyoruz. Sonrası bir yangın yeri zaten. Yani birkaç yıldan bahsediyoruz. O birkaç yıl nasıl bir birkaç yılmış ki aradan geçen kırk yılın ardından bile hala hala insanları bir araya getiriyor. Hala insanların yüreklerindeki o geçmişe olan özlemi, gençliğimize olan öz-, özlemi ve o ateşin taşıyıcılarına olan özlemi e, dik tuttuğumuzu, dirençli tuttuğumuzu bu kırk yılın ardından bile burada, e, burada bize gösteriyor, dile getiriyor. Bazı ustalar vardır, düşünürler, derler ki e, aynı nehre iki defa giremezsiniz. Doğru. O nehir o nehir değil artık, o insan da o insan değil. Bizim girdiğimiz nehirlerden çok sular aktı. Bambaşka nehirler var, bambaşka girilecek yeni sular var. Ama bir şey değişmedi, bir şey değişmedi. Türkiye'nin demokrasiye olan özlemi, Türkiye'nin demokrasiye olan gereksinimi belki daha ciddi bir şekilde önümüzde duruyor. Evet, hepimiz görüyoruz, Türkiye'de yaşananları görüyoruz. Ve bizim, bizim kuşakların yapamadığını, bizim kuşakların beceremediğini belki başka kuşaklar becerecek, geliştirecek. Ben buna inanıyorum çünkü bizim kuşağımız, işte bizim kuşağımız Tariş direnişini Gezi direnişine bağlayan kuşaktı. Adımız olmasa da, kayıp kuşak olsak da biz oradaydık. Buradaki Tariş direnişini alıp götürüp Gezi direnişine bağlayan kuşaktık bizim kuşağımız. Bununla ben gurur duyuyorum ve bununla hepinizin gurur duymasını istiyorum. Evet, Türkiye'nin girilecek başka nehirleri var ama ben inanıyorum ki bu nehirlerde yıkanacak başka genç kuşaklar var. Sıra onlarda. Biz kopmamayı sağlamaya çalıştık ve bunu becerdik. Üzerimize düşen görevi yerine getirdik. Bundan sonra yeni kuşakların yanında olacağız. Kendi ateşimizle devrettiğimiz, ateşi eline, meşaleyi eline verdiğimiz yeni kuşakların belki daha fazla başarı kazanabileceğini dünya konjonktürü de buna el verirse göreceğiz. Ben hepinizi gerçekten çok seviyorum ve burada bulunan herkesin de birbirine karşı aynı duyguyu hissettiğini düşünüyorum. Sağ olun, var olun. Hepinizi kucaklıyorum.